Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul 3. Sınıf Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık Kitabı 1. Ünite, Ünitemizde Neler Öğrendik metni etkinlik cevapları sayfa 53, 54, 55, 56'yı inceleyeceğiz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı İpekyolu Yayıncılık 1. Ünite, Ünitemizde Neler Öğrendik metni. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 53'ten 56'ya kadar. A. Aşağıdaki cümlelerde doğru bilgileri içerenlerin yanındaki boşluk yere D, yanlış bilgi içerenlerin yanındaki boşluğa Y yazınız. Cevap: Doğru. 1. Okulumuzda yapılan sosyal etkinliklere katılmalıyız. Doğru. 2. Kaymakamlar ili yönetir. Doğru. 3. Okulumuzun krokisinde sınıfımızın yerini gösterebiliriz. Yanlış. 4. Hakimler sağlık alanında hizmet verirler. Doğru. 5. Kendimizi ifade ederken nezaket sözcükleri kullanmalıyız. B. Aşağıdaki noktalı yerleri kutucuklarda verilen sözcüklerden uygun olanı yazınız. Cevap: 1. Kroki bir yerin kuş bakışı görünüşünün kabataslak çizimidir. 2. Elektrik, su, doğal gaz gibi kaynakları tasarruflu kullanmalıyız. 3. Her öğrencinin ilgi yetenekleri birbirinden farklıdır. 4. İli vali yönetir. 5. Yaşlıları ziyaret etmek sosyal yardımlaşmaya dayanışma örneğidir. 3. Sınıf Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 54 cevapları. C. Aşağıdaki soruların cevaplarını yanındaki kutucuklara tire ile işaretleyiniz. 1. Aşağıdakilerden hangileri kaynakları tasarruflu kullanmak amacıyla yapılan davranışlardan biridir? Cevap: Hava aydınlanırken lambaları kapatmak doğru işaretlenmiştir. Suyu yeteri kadar kullanmak doğru işaretlenmiştir. Kışın sınıfların pencerelerini sürekli açmak yanlış işaretlenmiştir. 2. Aşağıdakilerden hangileri uymanız gereken davranışlardır? Cevap: Çöpleri çöp kutusuna atmak doğru işaretlenmiştir. Arkadaşımıza karşı adil davranmak doğru işaretlenmiştir. Kantinden alışveriş yapmak için sıraya girmek yanlış işaretlenmiştir. 3. Aşağıdakilerden hangileri okulumuz ile ilgili bilmemiz gereken bilgilerdir? Cevap: Doğru olarak işaretlenen okulumuzun çevresindeki yapılar. Doğru olarak işaretlenen okulumuzun adı. Yanlış olarak işaretlenen okulumuzun bahçesindeki ağaç sayısı. 4. Doktorun yazdığı reçeteleri, ilaçları aldığımız kişinin mesleği nedir? Cevap: eczacı. 3. Sınıf Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 55 cevapları. 5.
Aşağıdaki özelliklerden hangileri arkadaşlık ilişkilerinde olması gereken değerlerdendir? Cevap: Doğru, yardımsever. Doğru, anlayışlı. Yanlış, bencil. Doğru, sevecen. Yanlış, sorumsuz. 6. Aşağıdakilerden hangileri olumlu davranışlardandır? Cevap: Yanlış, merdivenden koşarak inmek. Doğru, eşyalarımızı arkadaşlarımızla paylaşmak. Doğru, oyunu kazanan arkadaşımızı tebrik etmek. 7. Aşağıdakilerden hangileri okulla ilgili istek ve ihtiyaçlarımızı belirtmek için uygun davranışlardandır? Cevap: Doğru, istediğimizi bir kağıda yazarak dilek kutusuna atmak. Doğru, istediğimizi öğretmenimize söylemek. Yanlış, istediğimizi komşumuza söylemek. 3. Sınıf Hayat Bilgisi SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 56 Cevapları. Ç. Aşağıda verilen olumlu davranış özelliklerini bulmacadan bularak boyayınız. Boyanmayan harfleri sırayla kutucuklara yerleştirip şifreyi çözünüz. Cevap: Dürüst, anlayışlı, sevecen, güvenli, saygılı, çalışkan, uyumlu, samimi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.